Ne ne?
Lan oğlum çık, vaktin doldu.
Ya senin saçın yok. Bir şeyin yok. Sen on dakika yeter banyoda.
Yavşak, saçım yoksa bıyığım var. Ya hadi gevezelik etme, çık dışarı piç.
Benim bıyığını yerlersin. Tamam çıkıyorum dur.
Hadi hadi.
Havluyu ver hele.
Hah.
Ver.
Hadi hadi.
Var ya en son doğduğumda herhalde bu kadar yakın.
Şöyle harbi piç ya.
Sen bu sabırsızlıkla bu cezayı nasıl yapıyorsun baba?
Yatmaya niyetim yok zaten. Hadi gevezelik etme ya.
İsyan mı çıkarsak?
Az daha kalsan göreceksin isyanı. Çık hadi çık ya.
Bakıyorum. Bak böyle koğuşta boş boş oturmayla olmaz ha, isyan çıkarak.
Ya bir dur banyomu yapayım ya.
Sonra konuşuruz. İsyan, isyan, isyan. Bir aranızda hayırlı bir şey söyleyin amına.
Lan bu su akmıyor. Belki bitmiş olabilir.
İyi ki girmişiz ha. Erkenden girdik, kurtulduk kardeş. Bu piç bizim suyu da bitirirdi. Bitirirdi namusuma.